Hafta sonlarının vazgeçilmez yapımları arasında gösterilen Rüzgarlı Tepe dizisinde yüzler gülmeye başlamış durumda. Özellikle yurt dışında milyonları ekranlara kilitleyen esrarengiz yapım, hak ettiği başarısını aldığı ödülle taçlandırmayı başardı. Halil ile Zeynep'in imkansız aşkını konu alan yapım sayesinde yıldızları parlayan Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda en iyi aşk dolu çifti olarak başarılarını ödülle taçlandırdı. Geçtiğimiz gün düzenlenen Listelent ödülleri sahiplerini buldu. Rüzgarlı Tepe dizisinin esrarengiz çifti, Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda 2024 yılının en aşk dolu dizi çifti ödülüne, 787.543 oy toplayarak rekor oyla sahip oldular. Her iki oyuncu da kariyerasındaki ilk ödüllerini alırken, mutlu oldukları gözlerden kaçmadı. Birbirlerini her konuda tamamlayan esrarengiz çiftin, daha birçok önemli ödüller alacağı şüphesizdir. Rüzgarlı Tepe dizisinin kısa zamanda bu kadar önemli başarıyı elde etmesinde en büyük paya sahip olan, Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda dizinin ikinci sezonunda da efsane oyunculuk sergilemekte ve önümüzdeki sezon hafta içi her gün ekranlara geleceği bilinen dizinin hayran kitlesi bu mutlu günlerinde de desteklerini esirgemediler. Bizler her iki oyuncuya iş hayatlarında başarılar, özel hayatlarında ise mutluluklar dileriz. Peki sizce Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda bu ödülü gerçekten hak ettiler mi? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.